Vakıfgeçitveren Köyü'nde kırk yıl öncesinin Türkiye'sini andıran bir eğitim planıyla farklı yaşlardaki on iki çocuğun yirmi metrekarelik bir alanda tek bir öğretmenden ders alması planlanırken veliler ve öğrenciler duruma tepki gösteriyor.
Yani buraya onay verip gitmeyle olmuyor. Sen önce bir içeriye bir gir, bir bak bakalım bir.
Yeni eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala Bolu'da okul telaşı başladı. Kent merkezindeki okullarda bakım onarım çalışmaları devam ederken merkeze bağlı Vakıfgeçitveren Köyü'nde de okul endişesi baş gösterdi. Köyde bulunan ve üzerinde köy muhtarlığı, Kuran kursu, anaokulu yazılı üç farklı tabelası bulunan küçük bir bina okul olarak kullanılmak isteniyor.
Ana sınıfı mı, Kuran kursu mu yoksa muhtarlık mı? Hiçbiri değil. Farklı yaşlardaki on iki öğrenci bu binada, bu ortamda bir sene boyunca ders alacak.
Çocuklarının birleştirilmiş sınıflarda yaşıtlarıyla eşit şartlarda eğitim göremeyeceğini belirten aileler, okulların açılmasına kısa süre kala çocuklarının kent merkezindeki okullarına gönderilmesi için yetkililerden yardım istiyor.
Yeni eğitim öğretim yılının başlamasına kısa bir süre kala veliler de bu bina hakkındaki şikayetlerini dile getirdi.
E çocuklarımızın gördüğünüz gibi burada nasıl okuyacağını biz tereddütte kalıyoruz yani. Koşullarımız yani buraya uygun değil. Bir kere burası yani tabelada gördüğünüz gibi Kuran kursu olarak gözüküyor. Okul tabelası dahisi yok. Buraya denetlemeye geliyorlar. Kimsenin bilgisi yok. Hani burada bir toplantı olup herhangi bir şey olup burada köylüyü toplayıp deseler ki burası okul açılacak, sizin düşünceleriniz ne? Herhangi bir şey sorsalar bize, biz bu şekilde hiçbir şeyi kabul etmezdik. Biz denetlemeye gelen kişileri hiçbir zaman görmedik. Sadece dışarıdan gelmişler, buraya içeri dahisi girmeden dışarıdan bakmışlar. Burası iyi, okul mu okul, bitti. Devletimiz bize kömür alacakmış, e, odunumuzu nakliyesini yapacakmış. Bu şekilde her sabah velilerimiz buradan gelecek. Her hafta bir kişi görevlendirilip herkesin velisi sırayla e, kovayı boşaltacak, kömür dökecek, zoba yakacak. O şekilde idare edeceğiz.
Çocukların eğitim alması için uygun görülen yapının içerisindeki kirlilik de göze çarparken koşullar çocukların sağlığı için de tehlike oluşturuyor.
Nasıl denetlemişler burayı görsün yani müfettiş beyefendiler.
Dördüncü sınıfa giden bir kızı bulunan Mehmet Kılıçarslan, bakımsız ve küçük bir ortamda kızının eğitim almasını istemediğini aktarıyor.
E, çocuklarımız bu sene kadar taşıma olarak Köroğlu İlköğretim Okulu'na devam etmekteydi. Bu sene bakanlığın almış olduğu karar ile e, çevre köylerden dört tane köye e, İlköğretim Okulu açılmasına karar verilmiş. E, açılmaya karar verilmiş ama şöyle bir durum söz konusu. E, bir, iki, üç ve dördüncü sınıfların tamamı tek bir öğretmen ile eğitim görmesine karar verilmiş. Ve biz de çocuklarımızın aynı sınıfta eşit şartlarda kendi yaşıtları imkan, e, aynı eşitlik e, eğitim alamayacağını düşündüğümüzden dolayı okulumuzun açılmasını istemiyoruz ve çocuklarımızın tekrardan taşıma olarak Köroğlu İlköğretim Okulu'na gitmelerini e, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan talep ediyoruz.
Peki burada kaç tane çocuk var eğitim gören?
Şu anda mevcutta on iki tane öğrenci var gözüküyor. E, bunların iki üç tanesi birinci sınıf, iki üç tanesi ikinci sınıf.
üç dört tanesi üçüncü sınıf, dört tane çocuğumuz da dördüncü sınıfa gidiyor. Yani bu çocuklarımız e, aynı sınıfta, şu görmüş olduğunuz alanda da birazdan göstereceğimiz alanda e, tek bir öğretmenle birlikte eğitim görmesi kesinlikle yani şu iki bin yirmi iki yılında e, imkansız bir şey. Sağlıksız. Biz bunu istemiyoruz. Yani köy e, öğrencilerimiz, velilerimizle birlikte biz bunu istemiyoruz kimse.
Öğretmen olmak istediğini belirten dördüncü sınıf öğrencisi Serra Nur Kılıçarslan ise Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyor.
Ben bu Vakıfgeçitveren Köyü'nde okuyorum ve kendi okulumda okumamı istiyorum ve burada yeterli eğitim göremeyeceğime, öğretmenimden ayrılmak istemiyorum ve yeterli eğitim göremeyeceğim için ailemin de buna karşı bir sürü desteği oldu ama hiçbirini şey yapmadılar. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum. Ben e, eski okulumda Köroğlu İlkokulu'nda okumak istiyorum. Yani ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bunu arz ediyorum. Başka hiçbir şeyim yok.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından alınan karar doğrultusunda yaklaşık yirmi metre kadar bir alana sahip olan tek katlı binada bir, iki, üç ve dördüncü sınıfa giden on iki öğrenci aynı anda ders başı yapacak.